Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık örnek soruları sizler için paylaşacağız. Yazılı sorularımız arkadaşlar yeni sisteme uygun açık uçlu sorulardan oluşmaktadır. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz. Haydi hazırsanız başlıyoruz. Evet, birinci sorumuz. Bu şiirde yer alan bazı sözcüklerin anlamı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu sözcükleri metinden bularak anlamlarının karşısındaki boşluğa yazınız demiş arkadaşlar. Evet, şiiri bir okuyalım. Uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Ormanlar koynunda bir serin dere. Dikenler içinde sarı gül vardır. O çay ağır akar yorgun mu bilmem. Mehtabı hasta mı solgun mu bilmem. Yaslı gelin gibi mahzun mu bilmem. Yüce dağ başında siyah tül vardır. Evet. Zambakgillerden soğanla üretilen keskin kokulu ve türlü renkli çok yıllık bir süs bitkisi demiş arkadaşlar. Bu bitki hangisidir? Bakalım şöyle. Sümbüldür. Hemen metnimizde de şiirimizde de bulalım arkadaşlar. Evet. Sümbül. Üzgün. Üzgün neydi arkadaşlar? Bakalım, mahzundu değil mi? Üzgün. Yazı bölümümüzden de açalım. Mahzun işaretleyelim. Çaydan küçük, yazın kuruyan veya suyu azalan küçük akarsu. Bu nedir arkadaşlar? Deredir. Evet, dereler nerede geçiyor? Bakalım. Dere burada. Şöyle işaretleyelim. Çok ince gözenekli pamuk, ipek veya sentetik dokuma. Buna da arkadaşlar ne diyoruz? Tül diyoruz. Evet, metinden de tülü bulduk. Anlamları verilen kelimeleri, sözcükleri bulmuş olduk. Devam edelim. Yukarıda metinde yer alan deyimleri bularak altlarını çiziniz. Bulduğunuz deyimleri ve anlamlarını tahmin ederek aşağıya yazınız demiş arkadaşlar. Evet, babam nasıl olsa işleri yoluna koyardı. Yoluna koymak. Babamın yüzü gülmüştü ya, ötesinin önemi yoktu. Yüzü gülmek. Sanki kendi yerine bisikleti bırakıp o da çekip gitmişti. Çekip gitmek. Pencereden akşamın sokakları kaplayan karanlığına dalıp gitti. Evet, dalıp gitmek deyimlerimizi bu şekilde buldu arkadaşlar. Şimdi bu deyimlerin ve anlamlarını tahmin ederek aşağıya yazın demiş. Biz yazdık, hemen okuyalım.
Yoluna koymak, istenilen biçime getirmek, düzene koymak anlamındadır. Yüzü gülmek, sevinci yüzünden belli olmak, feraha kavuşmak. Evet, çekip gitmek, bırakıp gitmek, ayrılmak, savuşmak anlamındadır. Dalıp gitmek, bir düşünce veya hayal ile bulunduğu ortamdan uzaklaşmak anlamında kullanılır arkadaşlar. İkinci soruya bu şekilde cevapladık. Hadi bakalım 3 ile devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde bulunan çekimli fiilleri tespit ederek tabloyu örnekteki gibi uygun şekilde doldurunuz demiş arkadaşlar. Bu lokantanın yemeklerini pek sevdim. Bir tanesi doldurmuş, biz diğerlerini devam edelim. Pek sevdim. Sevdim. Burada nedir arkadaşlar? Sevdim haber kipidir. Görülen geçmiş zaman. Şöyle de sevdim altını çizelim. Anlama kabiliyeti için bol bol okumalıyız. Okumalıyız. Evet, bu da nedir arkadaşlar? Dilek kipi, meli malı nedir? Gereklilik kipi olarak belirtiyorduk. Okumalıyız altını çizelim. Erken yatmasına rağmen sabah erken kalkamamış. Kalkamamış. Evet, bu da arkadaşlar haber kipidir. Mış miş neydi? Duyulan geçmiş zaman, mışlı geçmiş zaman diyorduk buna da. Evet, onun da altını çizelim. Kalkamamış. Hafta sonu Yasinlerle pikniğe gidelim. Gidelim. Altını çizdik şöyle arkadaşlar. Gidelim. O da arkadaşlar yapalım, edelim, dilek kipi, istek kipi olarak belirtiyorduk. Erken uyanabilmek için bu gece erken yatın. Evet. Yatın. Şöyle altını işaretleyelim. Yatın. O da arkadaşlar emrediyor değil mi? Dilek kipi, dilek kiplerinden emir kipi olarak ifade ediyoruz. Çekimli fiilleri bulduk ve haber kipi, dilek kipi olduğunun çeşidini belirttik arkadaşlar. Dördüncü soru ile devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili fiillerin anlam özelliklerini tabloda belirtilen yere örnekteki gibi yazınız demiş arkadaşlar. Hizmetli personel yerlerdeki plastik atıkları topladı. İş kılış fiili topladı. Beyazladı. Üzüntüden Cemal dedenin saçları bir anda beyazladı. Bu neydi arkadaşlar? Oluş fiili değil mi? Beyazlamak. Kör olacası kadın zavallı çocuğa sopayla vurdu. Vurmak neydi arkadaşlar? Durum fiiliydi. Ağaçtan düşen çocuğun kolu morardı. Bu da neydi arkadaşlar? Morarması, kendiliğinden olması oluş fiili. Yeni aldığımız kazağı hemen giymiş, giymek. Bu da arkadaşlar iş fiili diyorduk. Doğan her güneşle seni düşünürüm.
Burada arkadaşlar durum fiili, yani düşünme durumundan çıkarabiliriz. Anlam özelliklerini bu şekilde tamamlamış olduk. 5, 6 ve 7. soruları aşağıdaki şiire göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Şiirimizi okuyalım. Bir dünya düşünürüm ilk günden beri. Açılmış da masallar gülü, hırsın kinin kapısı kapanmış. Yüzlerdeki gülümseme çocuksu, gözlerde sevginin ışığı yanmış. Bir dünya düşünürüm, ülküsü kardeşlik, yaşlılar korkusuz, çocuklar mutlu ve yaşatan sevinçler için yarışta gençlik. O güzelim dünya ki yüzyıllardır bütün altın kalplerce arzulanmış. Evet, metnin konusunu, şiirin konusunu bulalım arkadaşlar. Şiirimizin konusu nedir? Umutlu olmaktır, değil mi? Ne diyor? Hep kapanmış, açılmış. Bu şekilde biz buralardan ifadelerden ne anlıyoruz? Yüzlerdeki gülümse çocuksu, geleceğe ait bir umut var. Yukarıdaki şiirin ana duygusunu yazınız demiş. Ana duygusu kötülüklerin olmadığı mutluluk dolu bir dünya isteğidir diyoruz. Evet. Yukarıdaki şiirden hareketle dünyanın hiçbir yerinde savaşların olmaması, kötülüklerin son bulması için neler yapılabilir? Düşüncelerinizi kısaca yazınız demiş arkadaşlar. Evet, savaşların olmaması, kötülerin son bulmasına yönelik birkaç cümlelik mantıklı yanıtlar vermesi beklenir diyor. Arkadaşlar bununla ilgili birkaç kelimelik cümlelerle bu soruyu cevaplayabilirsiniz. Sizlerin düşünceleri de burada önemli. Kendi düşüncelerimizi yansıtıyoruz. Evet. Yapılan araştırmalara göre Yunus Emre'nin şiirlerinin toplandığı divan ölümünden 70 yıl sonra düzenlenmiştir. Anadolu'da Yunus Emre adını taşıyan ve Yunus Emre'den çok sonraları yaşamış başka şairlerin yapıtlarıyla karışan şiirlerin bir bölümü dil incelemeleri sonunda titizlikle ayıklanmıştır. Böylece 357 şiirin onun olduğu konusunda görüş birliğine varılmıştır. Yine Yunus Emre adını taşıyan ve başka şairlerin elinden çıktığı ileri sürülen 310 şiir daha başarıyla derlenmiştir. Yukarıdaki paragrafta yer alan öznel ve nesnel yargıları tespit ederek birer tanesini yazınız demiş arkadaşlar. 70 yıl sonra düzenlenmiştir. Bu nedir arkadaşlar? Yapılan araştırma göre nesnel bir ifadedir. Anadolu'da Yunus Emre adını taşıyan ve Yunus Emre'den çok sonra yaşamış başka şairlerin yapıtlarıyla karışan şiirlerin bir bölümü dil incelemesi sonunda titizlikle ayıklanmıştır. Biz yazdık, hemen iki tanesini bir tanesini açalım arkadaşlar. Anadolu'da Yunus Emre adını taşıyan ve Yunus Emre'den çok sonraları yaşamış başka şairlerin yapıtlarıyla karışan şiirlerin bir bölümü dil incelemesi sonunda titizlikle ayıklanmıştır. Bakın şu titizlikle ifadesi buraya ne katıyor? Öznellik katıyor arkadaşlar. Nesnel ifadeye bakalım. Yapılan araştırmalara göre Yunus Emre'nin şiirlerinin toplandığı divan ölümünden 70 yıl sonra düzenlenmiştir. Evet, bu arkadaşlar ispat edilebilir. Kişiden kişiye değişmeyen nesnel bir yargıdır.
9. soruya bakıyoruz. Gene bir eski özlemidir gidiyor. Yeniye kötü kötü bakıyorlar. Anlamı yokmuş, güzel değilmiş. Düşünmekten, çalışmaktan kaçınan kimselerin ne yaptıklarını bilmeden ortaya attıkları şeylermiş. Geçmişin büyük eserlerini inceleyip de onlardan örnek almalıymışız. Oysa ki asıl yeni zordur. Yeninin anlamını anlamak, güzelliğini duymak zordur. Bu metinde hangi anlatım biçimi kullanılmıştır demiş arkadaşlar. Bu metinde tartışmacı anlatım biçimi kullanılmıştır. Çünkü yazar kendi doğrularına okurları ikna etmeye çalışmaktadır diyoruz. 10. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Nedenleri birlikte yazınız demiş. Ormanlar dünyamızın akciğerleri gibidir. Ağaç ve ormanın insan hayatına doğrudan ve dolaylı o kadar çok faydası vardır ki aklıma gelen birkaçını sıralayayım isterseniz. O zaman ne demek istediğimi daha iyi anlamış olursunuz. Tabiatın harika sessiz süpürgeleri ormanlar yaratılmasaydı yaşadığımız dünya tozdan geçilmeyecekti. 1000 metrekare ladin ormanına yılda 32 ton, kayın ormanı 68 ton ve çam ormanı ise 30-40 ton tozu hüp diye emebilir ve havadaki zehirli gazları da filtre eder. Evet, düşünceyi geliştirme yollarına bakın. Burada arkadaşlar sayısal veriler kullanılmış. Sayısal verilerden yararlanma var diyebiliriz. Metinde düşünceyi geliştirme yollarından sayısal verilerden yararlanmaya başvurulmuştur. Çünkü metinde verilen bilgiler sayısal verilerle ne yapılmıştır arkadaşlar? Desteklenmiştir. Onun için sayısal verilerden yararlanmaya başvurulmuştur diyoruz. Evet, aşağıda giriş bölümü verilmiş olan yazıyı hikaye edici metne uygun bir şekilde kendi cümlelerinizde anlam bütünlüğüne dikkat ederek devam ettiriniz. Metni tamamlarken yazım ve noktalama kurallarına, yabancı sözcüklerin yerine Türkçe karşılıklarını kullanmaya dikkat ediniz. Metni tamamladıktan sonra metne uygun bir başlık getirmeyi unutmayınız. Arkadaşlar, siyah ile yazılan yer verilmiş. Kırmızı ile yazdığımız bizim devam ettirdiğimiz bölüm hikaye edici metin şeklinde yazmaya çalıştık. Burada kendimiz de lütfen defterimize metni okuyup devam ettirelim ve hikaye edici bir metne dönüştürüp uygun bir de başlık yazalım. Fotoğraftaki anılar. Eşyalarımı toplarken yıllardır sakladığım fotoğraf albümü geçti elime. İşi gücü bırakıp çekildiğim bir köşeye ve fotoğrafları teker teker gözden geçirmeye başladım. Birden yüzüme bir gülümsemenin yayıldığını hissettim. Elimdeki fotoğraf çocukluğuma aitti demiş. Bundan sonrasını siz devam ettirin demiş arkadaşlar. Bizim devam ettirdiğimiz bölümü okuyalım ve videomuzu tamamlayalım.
Fotoğrafta ben, annem ve babamla birlikte bir piknikteydik. Ben henüz 5 yaşındaydım. Annem ve babam beni kucaklamışlar, birlikte gülümsüyorlardı. Fotoğrafın köşesine 2008 İstanbul yazıyordu. O gün çok güzel bir gündü. Güneşli bir havada, yemyeşil bir ormanda piknik yapıyorduk. Ben annemin kucağındaydım ve babamla oynamaya çalışıyordum. Birbirimize gülüp eğleniyorduk. O ana geri dönmek istedim. Çocukluğumun o masum günlerini tekrar yaşamak istedim. Annemin ve babamın kucağında olmak, onlarla birlikte gülmek istedim. Fotoğrafı bir süre daha inceledim. Sonra gülümseyerek albümün içine koydum. O an yaşadığım duyguları hiç unutmayacağım. Fotoğrafları inceledikten sonra albümü özenle yerine koydum. Sonra da bir süre daha oturdum ve düşündüm. Hayat bir anı defteri gibiydi. Her gün yeni bir sayfa açılıyordu. Her yeni sayfayla birlikte yeni anılar biriktiriyorduk. Evet sevgili arkadaşlar, 7. sınıf Türkçe 1. dönem 1. yazılı sınav açık uçlu sorular örneklerini sizlerle paylaştık arkadaşlar. Sınavlarımız bu şekilde olacak. Sınavda bizim önümüze gelecek sorular arkadaşlar bu şekilde olacak. Açık uçlu dediğimiz, yani cevaplarını kendimizin bulacağı sorular şeklinde olacaktır. Kanalımıza farklı soru tiplerinden yazılı sınavları eklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Farklı farklı karşınıza çıkması muhtemel soru türlerine göre hem konu tekrarı yapmış oluyoruz hem de sınava hazırlanmış oluyoruz. Videoyu beğenip abone olmayı, videomuza yorum yapmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.